Ah, kapı çaldı. Kokoşnaz gelecekti acaba o mu bakayım. Açtım. Aa, hoş geldin şekerim.
Hoş geldin.
Ne haber, nasılsın?
İyiyim. Ama çok sıcaktı.
Merhaba. Çok mu sıcaktı?
Evet.
Aa, senin araban klimalı değil mi gerçi? Nasıl böyle sıcak oldu ki sana hava?
Eş, hayır.
Serin serin gelmişsindir. Neyse geç buyur şekerim, şöyle otur.
Hayır, kelimeli değil. Kelimeli değil.
Aa, şuna bak, ayakkabılarıyla girdi arkadaşlar eve. Görüyor musun?
Bera nerede?
Siz evde ayakkabıyla mı geziyorsunuz?
Bera nerede?
Aa, Bera okula gitti. Ay neyse bir şey demeyeyim şimdi, benimle kavga eder bu. Siz evde ayakkabıyla mı geziyorsunuz?
Evet.
Ha, anladım. Ayakkabıların da güzelmiş. Oo, çantan da pek güzelmiş, böyle markalı markalı.
Onlar çok pahalı. E, bu çok pahalı.
Çok pahalı. Evet farkındayım, çok pahalı. Evin içinde güneş yok ama gözlüğünü de takmışsın bakayım. Oo, gözlüğün de çok havalıymış.
Gözüm de pahalı.
Bu da çok marka bir gözlük.
Gözüm de pahalı.
Evet çok pahalı. Ay ne kadar görgüsüz. Ay evet çok pahalı ya. Nasıl bu kadar çok para kazanabiliyorsun sen Bera böyle? Hı?
Bera değil.
Ay kokoş Bera. Kokoş. Ay arkadaşlar gözlüğünü çıkarmıyor. Sanırım evimizi karanlık buldu. Ben bari ışığı yakayım ona. Ay ışık yakayım ben de sonra demesin. Ay. Ee, kokoş arkadaşım, ışıkları yaktım, gözlüğünü çıkart istersen.
Hayır, gözüm çıkmıyor.
Çıkmıyor mu?
Evet.
Aa, çıkarmıyor. İyi pekala. İstersen şöyle geçsen, orada rahat edemedin. Ay çantasını da bırakmıyor arkadaşlar. Ay çantanda değerli şeyler var sanırım.
Tamam.
Hı? Altınların takılarını takmamışsın kollarına. Sanırım çantanda gezdiriyorsun. Öyle mi?
Hı hı.
Kokoş Bera.
Hı hı.
<laughs> E daha ne var ne yok şekerim? Ne ikram edeyim şekerim, ne istersin?
Ee, yirmi beş.
Yengeç. Yengeç mi yiyorsun sen?
Evet.
Aman Allah'ım, yengeç yiyormuş bunlar. Hem de mavi mi yoksa? Mavi yengeç mi yiyorsun?
Hayır, pembe.
Pembe. Ama o ucuz şekerim, mavi yemelisin sen. Mavi yengeç daha pahalı, bunu biliyorsundur bence.
O zaman altın.
Bu ara ekonomik sıkıntı mı var yoksa? Hı?
Evet.
Evet, herkeste ekonomik sıkıntı var şekerim bu ara.
Tamam, mavi olsun. Mavi.
Ah, maviye döndü. Ah, bizde mavi yengeç yok ama bakayım senin için ne bulabilirim. Seni sevebileceğin lüks bir şeylerden bulup getirmeye çalışacağım şekerim.
Şeker. Şeker.
Bekle geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Ah geldim şekerim. Pembe olarak sana bunu ikram edeceğim. Evde mavi yengeçimiz kalmamış. Ve bir de içecek koydum kromili.
Bu benim mi?
Evet, Kokoş Bera'nın.
Kokoş Bera'nın içeceği.
Ama iki...
İçecek olarak da bunu getirdim. Kuromili güzel bir bardak, böyle parıldayan, yaldızlı yaldızlı şeyleri sen çok seversin Kokoş, değil mi? Hadi bakalım, afiyet olsun. Evet Bera, ne dinliyorsun? Ay bir de kitap okuyor bu kız, müzik dinliyor. Misafirliğe gelmedin mi sen Kokoş? Hı? Müzik dinliyorsun ve kitap okuyorsun. Çok entelektüel olmuşsun bu aralar ya. Kulaklığında Elsa'lıymış, yok Anna'lıymış. O bir, o bir tarafta ne var? Elsa mı var? Ah, beni duymuyor. Çok ukala bu kız. Aa, Kokoş Bera, Kokoş Bera. Kulaklığına bakabilir miyim?
Evet.
Niye? Bakmak istiyorum. Ver bana. Elsa varmış.
Bir de anne.
Burada da Anna varmış. Sadece bunu merak etmiştim. E misafirliğe geldin, müzik dinliyorsun. Olacak iş değil yani. Ayıp değil mi?
Tamam, çıkıyorum.
Evet, içeceğini de nereye koymuş arkadaşlar? Koltuğuma dökecek şimdi. Neyse, bence kitap da okuyacaksın, evine git sen Kokoş Bera.
Hayır.
E, sohbet etmeye gelmedin mi benimle şekerim? Da çok sıkıldın galiba Kokoş Bera.
E, çok sıcak eviniz.
Ha, evimiz mi sıcak? Bence hiç sıcak değil.
Evet.
İstiyorsan sana klimamız var bizim, yani açabilirim.
İstiyorum.
İstiyorsun, peki açayım ben sana. Ah, açtım Bera klima, şimdi senin hizmetinde. Başka bir şey ister misiniz hanımefendi?
E, evet.
Ne istersiniz?
E, hmm, dur düşünüyorum.
Canı sıkıldı. Ay çok canı sıkıldı arkadaşlar bu Kokoş Bera'nın. Ben bu misafiri nasıl memnun edeceğim bilmiyorum. Yiyecek getirdim, içecek getirdim. Geldi kitabının şeyini, müziğini dinledi yani. Bütün konforu sağladım. Hala aklı fikri alışverişteymiş. Alışverişe gitmek istiyormuş. Hay Allah. Ah, kapı çaldı. Sanırım senin bir arkadaşın vardı ya, başka bir kokoş arkadaş. O geldi. Dur ben gidip açıyorum, bekle. Ah, kapı çaldı. Acaba kim geldi kokoş? Aa! Ay hoş geldin şekerim. Bu ne güzellik. Bu ne tatlılık. Aa, ne yaptın, ne ettin? Gel gel otur, böyle ayakta kaldın ya.
Alışveriş yap. Alışveriş, alışveriş yaptım.
Alışveriş yaptın. Aa, geç bakalım. Alışveriş yapmış. Aa, alışveriş yaptın. Ay yapmasan şaşardım şekerim ya. Sen alışverişsiz duramazsın. Aman Allah'ım. Aa, bakayım çantana.
Sen bir de aldın.
Ay bana mı aldın? Ateşe hiç de eli boş gelmezsin ya. Hiç de eli boş gelmezsin. Ay bakar mısınız arkadaşlar, şu kokoşla alışveriş çantasına pomponunu takmış. Normalde bunu kendi çantalarına takar kadınlar ama.
Açıyorum.
Kızlar veya kadınlar.
Açıyorum. Ama açamıyorum.
Ay dur ben açayım bakayım şekerim neymiş. Eve gelen hediye açılır değil mi? Ay, açtım kilidini, hediyeme bakıyorum. Aa, bana bir ev hediyesi getirmiş. Ne kadar naziksin ya kokoşnazım.
İki tane hem de. Bir de ev.
Ay çok güzel ya. Nasıl çalışıyordu bu bakayım? Aa, çeviriyoruz çeviriyoruz. Aa, çok güzelmiş. Ah şekerim, kokoşnazım, çok naziksin, çok incesin ya. Hiç gelirken de eli boş gelmezsin eve ya. Çok teşekkür ederim. Çiçekler yolluyorum sana, çiçekler. Aa bu arada unuttum ben ya. Allah Allah. Şey nerede?
Ne var? Herhalde.
Arkadaşım vardı burada, Kokoş Bera.
Kokoş Bera evine gitti. Küstü sana.
Ay senin gel geldiğini duyunca gitti sanırım. O çok kıskanç biliyor musun?
Sana küstü.
Küstü mü? Niye küstü? Ne yaptım ki? Yengeç istedi ama yengeç yoktu. Ben de pembe bir şey isteyince pembe bir şeyle bir içecek getirdim.
Ay, o maviyi seviyordu.
Ha, mavi yengeç seviyor. Ama mavi yengeç de nereden bulayım ben ona şimdi şekerim? Olsa tamam misafir yani. Her şeyi vereyim yani ne istiyorsa ama mavi yengeci de ben şimdi burada bulamam ki. Özel sipariş etmem gerekiyor. Onun haberim yoktu ki geleceğinden. Sen ne istersin şekerim kokoşnazım?
Ee, şek, e, şeker e, falan bir şey.
Şeker falan ya, ne kadar mütevazisin ya, ne kadar mütevazi. Bir de sana gıcık diyorlar, böyle diyorlar kendini beğenmiş falan. Tişörtün de çok çıkmış şekerim, mini mouse'lu. Ay arkadaşlar, Kokoşnaz'a da bari bu şık yaldızlı bardakta bir şey ikram edeyim. Ah geldim şekerim, şöyle şık bir bardakta bir içecek hazırladım sana.
Ama pipeti yok.
Aa pardon unutmuşum. Ay hiçbir şey de beğenmezler bu sosyeteler. Ay neyse. E şekerim daha ne var ne yok. Yalnız ben o bir kokoş Bera'nın gitmesine şok oldum yani, şok. Ne kadar kıskançmış yani, birinin geleceğini duyunca hemen gitti. Niye? Çünkü belki sen ondan daha güzel giyinmişsindir diye. Hiç böyle arkadaşları tavsiye etmiyorum. Sen ne dersin kokoşnaz?
Hı.
Sen kendine kokoşsun değil mi?
Hı hı.
Kendin kokoş kokoş geziyorsun.
E, müzik mi dinliyordu?
İstersen yanında daha kokoş insanlar olsun.
Müzik mi dinliyordu burada?
Evet geldi böyle biraz müzik dinledi, kitap okudu, ukala ukala oturdu. Ya sen misafirliğe geliyorsun. Niye gelmişsin burada kitap okuyorsun?
Bu?
Onu da ikram ettim işte pembe bir şey isteyince. Yememiş gitmiş. İnsan bir tadına bakar.
O zaman bunu e, Götür.
Evet, geri götüreyim, doğru diyorsun. Ay ne kadar düşünceli bir kız bu ya. Bir de gıcık diyorlardı sana, arkandan konuşuyorlar. Ne kötü arkadaşlar var değil mi?
Sen?
Ben asla konuşmadım. Ben çok seviyorum seni. Bera'yı da çok seviyorum ama Kokoş Bera'yı. Ay geldim şekerim. Aa, aman Allah'ım. Aa, Kokoşnaz. Kokoşnaz. Aa, bayılmış arkadaşlar. Ben ne yapacağım şimdi? Ah, durun, bir ilk yardım çantam vardı, doktor çantası. Oradan bakayım. Ah, kok ah, Kokoşnaz, Kokoşnaz uyanmadın mı? Ay. Ay burada bir sürü alet var. Hangisiyle yapacağım acaba? Ah, dur şunu dizine vurayım. Ay tepki vermedi. Ah, şimdi kendine geldi. Ah dur bakayım. Bir de şey yapayım ben bununla. Ah kulağına bakmayayım da ne yapayım, bir iğne yapayım, iğne. Ah, iğnenin de ucu yok. Ah, hiçbir şey yok burada. Neyse en iyisi bir kolonya koklatayım ben. Her zaman en iyi çare odur. Ay geldim, bir kolonya koklatayım. Ay dökeyim biraz. Aa, kendine geldi. Kolonya her zaman işe yarar arkadaşlar.
Ama bu çok acı.
Ay Kokoşnaz, neyse kendine geldin, geçmiş olsun şekerim. Dikkat et, havalar sıcak ya, o yüzden bayıldın sanırım. Evet birazcık bir şeyler iç.
Canım sıkıldı. Ben elimle tapışına içersene.
Balerina Cappuccino'yu çağırayım. Ay sen iste yeter ki. İste şekerim, çağırırım. Hadi bakalım Cappuccino balerina biraz gelsin de bize dans etsin bence de. Haydi. Biraz dans etsin de araya koyayım. Ay Kokoşnaz, bu Cappuccino balerina gitti ya. Çok modu düşüktü, gördün mü? Pek bir keyfi yoktu yani, böyle geldi mutsuz mutsuz dans etti. Değil mi? Sen ne yapıyorsun? Pipetle oyun mu oynuyorsun?
Ben de evet ben de böyle bu kapıyorum.
Çubuk yapıyorsun. Bera da okula gitti, gelmedi. Belki diğer Kokoş Bera gelir. Kokoş Bera ile belki Bera dışarıda buluşmuştur. Çok seviyorlar birbirlerini çünkü çok iyi anlaşıyorlar.
Ya arkadaşlarında buluşuyor.
Evet, arkadaşlarıyla buluştular bence. Hem Kokoş Bera hem de Kok hem de Bera gittiler, buluştular dışarıda. Şimdi gelirler herhalde. Ah, kapı çaldı. Sanırım Bera geldi arkadaşlar.
Aa, Bera geldin mi? Ay seni gördüğüme çok sevindim. Ay hoş geldin ya. Sen yokken bütün arkadaşların geldi biliyor musun?
Ben de annemler.
Kimler geldi biliyor musun? Önce Kokoş Bera geldi. Ondan sonra da o gitti. Kokoş Naz'ın geleceğini duyunca.
Sonra?
Ee, sonra da sıkıldı işte gitti Kokoş Naz da. Şimdi sen geldin. Hoş geldin. Ne yaptın Kokoş Bera'yı da gördün mü dışarıda?
Ee, e, dövmedim hiç.
Aa, görmedin mi? Bak Kokoş Naz bize hediye getirdi. Çok güzel. Burada burada o çıkartmıştık hediyeyi. Burada çok güzel.
Bu kimin?
Ay Kokoş Bera da geldi oturdu Bera. Havasını attı gitti biliyor musun?
Bana bak. Ne?
Havasını attı. Aa, burada unutmuş eşyalarını. Gözlüğü de burada. Çantası da burada.
Hayır, yeni, yeni eşyalar alıyor onlar.
Ha diyorsun onları beğenmedi gitti yeni alışverişe çıktı diyorsun.
O. Evet.
Allah Allah neyse sonra geri veririz.
Kendine de al.
E sen ben alışverişe gitmedim ki.
Bana almadı mı hiç? Bana almadı.
Sen gitmedin mi alışverişe? Alışverişten gelmiyor musun?
Gitmedim, oturup gittim.
Okula mı gittin? Başka ne yaptın?
Evet. Başta da tanıştım da e, ders tanıştım sonra da.
Aa, ders çalıştın.
Okulda.
Harikasın. Aa, demin elinde renkli kalemler gördüm. Onlarla mı resimler mi yaptınız yoksa? Dur bakayım neredeydi o?
Evet. O.
Heh, o kalemleri diyordum bakayım. Ah, çok güzel kalemlerim var. Ne resim çizeceksin onlarla bize?
E,
Ne çizelim?
eli
Arkadaşlar Bera ile birlikte ne çizelim? Biraz çizim zamanı geldi değil mi?
eli tite.
Hello Kitty mi çizelim?
Eli tite. Evet.
Ya da siz ne istiyorsunuz arkadaşlar?
Ee, ona oturum istiyor.
Videoda yorumlara yazın.
O.
Kuromi mi? Hello Kitty mi? Labubu mu? Ondan sonra ne bileyim
Ben labubu istiyorum. E, ona ben labubu istiyorum. Onlar da e, turum istiyor.
Kuromi istiyor.
Sen
Ee, işte Niloya var, başka karakterler var. Yeni bizim çizdiğimiz karakterler olabilir.
mor. A.
Evet arkadaşlar yorumlara yazın. Biz de sizin için çizelim.
Hadi çizerim.
O zaman ne yapalım Bera?
Çizerim.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Veda edelim arkadaşlara.
Hı hı.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyoruz. Ve ne diyoruz?
Abone olmayı, tintine basmayı, bela kalkmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.